I E M S yakıt ve performans sistemleri.
Arkadaşlar merhaba. Ben Derya Usta. Ee, şu anda Ankara'yı yol ikametinde buluyoruz. Ee, İstanbul'da depoyu doldurduk kırk yedi litreye. Ee, şu anda Quantum tüpümüzü kontrol ediyoruz. En son modelini. Ee, arabamız şu anda kaç kilometre süratle gidiyoruz ve ne kadar yaktı? Ee, ibreyi ve kilometreyi kullanan kişi Ali Bey size tek tek izah edecek ve e, düşüncelerini alacağım. Görüşmek üzere, saygılar diliyorum. Ali abi merhaba.
Merhabalar efendim.
Ali abi, e, İstanbul'dan beri senle ben kullandım. E, sürprizimizi söyler misin abi? Herkes duysun.
Tabii sen benden daha iyi kullanıyorsun.
Estağfurullah, olur mu abi?
Şimdi aldığımız yakıt kırk yedi litre. Şu andaki kullandığımız yakıt ortalaması yüz kilometredeki yakıt ortalaması dört nokta bir.
Evet. Tamam. Kaç
Hızımız yüz on yüz yirmi bandında, yüz yirmiyi geçmemeye çalışıyoruz.
kaç kilometre yaptık abi şu ana kadar?
iki yüz altmış altı kilometre yol yapmışız.
Tamam.
Yakıt göstergesine dikkat edin şimdi. iki yüz altmış altı kilometre yol yapmışız ve daha çizginin başında. Depo full sayılır yani.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, şu andaki mevcut yapılan sistem araba sektörünü ayağa kaldıracak bir sistem. Dizel, benzinli, gazlı ayırt etmiyor. Gazlı arabalarda yüzde on sekizde yalnızca yüzde yirmi tarafı.
yüz on kilometre hızla ve üç nokta yedi ile üç nokta sekiz ile kullanıyoruz.
Evet. Olayın güzel tarafı e, gaz pedalı ayağınızın ucunda kendi devrini ve kendi süratini kazanacak bir enerjiye sahip. Örnek veriyorum arkadaşlar. Şu anda bir tık kadar gazla gidiyor Ali Bey. Gaz veriyor musunuz abi?
Yani sadece sabit tutmaya çalışıyorum.
Yani sabit tutuyoruz ama rampa çıkıyoruz. Doğru mu?
Doğru.
Arkadaşlar rampamız var şu anda.
Hiç beşinci vitesten fark etmiyor. Sadece bir çay molası verdik.
Evet.
Şu anda Bolu'yu geçtik İstanbul'dan Ankara'ya doğru. Yani bu müthiş bir performans. Denediğimiz en iyi.
Tamam abi. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, normalinde bu sistem havanın yüzeysel vakum basıncıyla çalışan bir ürün.
<clears throat> Özür dilerim. Ve arabanın hiçbir orijinal bozulmadan yapılan bir düzeneye sahip. Sistemin en büyük özelliği dizel. Sistemin en büyük özelliği arabanın orijinalliği bozulmadığı gibi vakum basıncını dengelediğinden dolayı hem yakıt tasarrufu hem hava kirliliği, onun haricinde katalitik konvertörü koruması, karbon salımını düşürmesi ve yağ devriyle yağ basıncını dönerek verimli yakması. En büyük özelliği de araba kullanmanın konforunu en ideal şekilde yaşaması. Onun için e, görmek isteyen arkadaşlar, yerimiz bir tanesi Yeni Mahalle'de atölyemiz, birisi de showroom'umuz İncirli'de. Sizleri atölyemize veya showroom'umuza bekleriz. Ali abi, son düşüncelerini alayım.
Ben ilk defa bu performansı gördüm. Şimdiye kadar defalarca test sürüşü yaptım. yüz on yüz yirmi kilometreyi geçmiyorduk ama artık sabredemiyorum. Ee, yüz kırk kilometreleri bulduğum halde daha ilk çeyreği bitirmedi.
Onu da son parti olarak gösterelim o zaman.
Tabii şu anda beş nokta iki ile kullanıyor. Rampa çıktık. Yakıt ortalaması yükseldi. Fakat dikkat edersen depodaki yakıt düzeyi daha çeyrek çizgi bitmedi. Biz toplam kaç kilometre geldiğimizi de gösterelim. üç yüz doksan sekiz nokta altı kilometre yol yapmışız. Ankara'ya otuz kilometre gösteriyor şu anda.
Evet. Sizce nasıl abi?
Yani yaklaşık dört yüz kilometreyi tek çizgiyle gelmiş gibi oluyoruz.
Evet.
Ee, nasıl anlatayım bilmiyorum.
E, daha anlatacak bir şey kalmadı o zaman abi.
Evet.
Abi çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Görüşmek üzere.
Bizi böyle şaşırtmaya devam et.
Saygılar diliyorum. Tamam abi. <laughs>
bir litreyle elli kilometreyi nasıl gideceğimizi yönelik çalışmaları devam ettiriyorsun inşallah.
Allah'ın izniyle inşallah abi. İnşallah. Arkadaşlar saygılar diliyorum. Hayırlı akşamlar. Ee, Ankara'da videolarımız var. Epey zamandan beri video çekmiyorduk. Ee, yurt içi, yurt dışı seyahatlerim vardı. Onları da bitirdim. Kısmet olursa artık bol bol görüşürüz. Hoşça kalın efendim.
Ankara'da uğrayabilirsek Ali amcamız var, ona uğrayacağız.
Tamam.
Ee, emekli komutanımız var Murat Assubay, ona uğrayacağız.
Tamam.
Sincan Belediyesi ve O S B'si ile ilgili görüşmelerimiz var. Onlara uğrayacağız. Yani Ankara trafiği biraz yoğun. Yetiştirebildiğimiz kadar o trafiği çözmeye çalışacağız.
İnşallah abi. İnşallah.
Uzun zamandır gelemedik. Ee,